Yepyeni videoya herkese selamlar. Bu videomuzda e, kız taklidi yaptım. <laughs> Oğlum vallahi Allah çarpsın gülmekten öldüm ben. Eğer devamını istiyorsanız e, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hadi videoya geçelim.
Bende de yok. Tava var kanka, olur mu?
Ne var, silah yok.
Kanka Yasemin'e destek verelim biraz ya, silah bulmaya çalışalım.
Niye? Yumrukla mı?
Tabanca bulan gitsin ya. Kız orada adamları öldürüyor.
Silah buldum. Geliyorum.
Ha, bizon buldum.
Watch out!
Tamam.
Araba önümde.
Canıma bak ne yaptı. Ne oldu lan Arap?
Ben seni bot sandım. Alttaki gösteriyor, üstteki vuruyor. Göstermeyin. Alttaki gösteriyor, üstteki vuruyor. Göstermeyin.
Aha helal.
Araba nerede araba?
Bravo.
Watch out!
Yasemin gördüm Yasemin. Adam aynı orada demirde.
Arabaya bin, arabaya bin. Bin, bin, bin.
Yani üstte burada baydı.
Watch out!
Üstte bekleyin, üstte bekleyin. Göstermeyin. Gösterme Yasemin, can bas. Orospu çocuğu ya, nereye çıkmış ya? Yasemin tam dengindeki demire çıkmış. Çıkma.
Fuck you Arabic, fuck you, fuck you.
Demiri de bekliyor üçüncü kez.
Fuck you Arabic.
Sağdan git, sağdan git. Demir dibinden git, demirin dibinden git. Çıkma. Demirin dibinden git. Ya of ya.
Bravo be. Bravo be. Yasemin ne hünerler var sende ya.
Yallah lobi, yallah lobi. Yallah lobi.
Geliyor. Geliyor.
Bot bot.
Ha, bot mu? Bot mu olur oğlum? on üç kişi kalmış.
Bot ya. Ulan gitti Groza'yı kullanamadık ya. Tepemden vurdu ya.
Yasemin Groza alacak mısın? Almayacaksan alıyorum.
Keep your eyes peeled.
İyi, alanı bize verdi.
Watch out!
Tamam.
Şu maçı, şu maçı bir alalım da ondan sonra konuşursunuz kanka.
Watch out!
Bir de yukarıdaydı.
Arabaya binin.
Oğlum ne oluyor? Sislediler orayı.
Keep your eyes peeled.
Oha.
Watch.
Allah'ın aşkına o adamları nasıl gördüğünü söylesene bir şeydeki. O üç kişi vurdu ya. <laughs> Dağın altındaydın sen, yamacın altındaydın. Ben full focus oyunu seyrediyorum.
Cidden nasıl gördün onları ya?
Yani görmem var ya.
Göz göz. Yem bizi ya.
Oğlum. <laughs> Oğlum gördüyse gördü, size ne ya? Oynuyor işte kız. Laf yapma çorba yap.
Ciddi oynuyoruz biliyorsun değil mi?
Kız olduğuna emin misin?
Hı?
<laughs> O doğru.
Ya her neyse işte kanka.
Kız olduğuna emin misin yani?
Amına koyayım çakması başmıştır. Fake herhalde ya.
Tabii fake abi. Valla bak bizde ban yeriz ha.
Çoluk çocuk koymuş.
Bizde ban yeriz ha.
Size de mi ban yazar? Bize de mi ban yazar?
Tabii. Tabii.
Google'dan koymuş zaten bunu, Google hesabı açmış.
Yusuf abi.
Hı.
Devresi ya.
Hile yer miyiz lan? Şey ban yer miyiz amına koyayım bu arada ya.
Nasıl yemeyiz ya?
Yok oğlum ne ban yiyeceğiz ya.
Ya abi şurada nasıl yemeyiz ya?
Siktir git yemeyecek.
Öyle değilim diyor oğlum, inanmıyor musun? Kız belki iyi oyuncudur.
Abi liderliğe bir şey bakacaksın.
Özkan hazır ver de başlayalım kanka. Son elim zaten yatacağım, yarın işim var.
Hesabı ne zaman açtın sen?
Yusuf sanki P U B G özel emniyet güçleri gibi konuşuyoruz oğlum, size ne lan?
Gerizekalı amına koyayım beş milyar on milyarlık hesabım on milyarlık hesabım pişmeyeceğim ya hileyse.
Ne olacak oğlum, hile mile olmazsın.
Ya Yusuf abi ban devretme bir şey bakacaksın.
Amına koyayım yenice buzlu yarın çıkardım amına koyayım on milyarlık hesabı siktireceğim bana ya.
Ban devretme bir şey bakacaksın.
Size hiçbir şey olmaz kanka bence.
Ban devretme.
Yarrak olmaz yanımda hile varsa.
Vallahi değilim diyor oğlum, inanmıyoruz, yemin ediyor lan.
Ya ta, dağın arkasında kadar nasıl görüyorsun ya?
Yazı çekmiş ya. Ya odanın arkasındaki görmenin imkanı yok amına koyayım. Hele bir de diyorsun ki sen <laughs> senin söylediğin cihaz yirmi F P S. Ben bilmiyorum ki.
Yusuf abicim devre, devreder misin?